Evet, beni alsana.
Benim gene kar yağıyor. Au! Tamam geliyorum. Of. Ya lütfen kar bitsin artık ya. Ne oluyor kanka? Ne yaşıyorum oğlum ben? Okey.
Vinewood'a doğru geldim şimdi.
Biz daha Vinewood'a gelemedik ki. Biz gelemedik.
Bilmem ısınayım da gerisi.
İyi mi arabanız şu anda? Ananı...
Oyuncu değişikliği buyur.
Tek siktir amınıza koyarım.
Kes.
Ne?
Nasıl?
<laughs>
Nasıl yani kanka? Bir dakika. Diyorsun. Oğlum Sen de <laughs> hayırdır amına koy.
Evet. 2 1 2. Biz dağlara atarız. Pardon o yani şey. Biraz sonra belki bir iş yapmam gerekebilir. Yardım edeceğim mi?
Ederim.
İşin yoksa.
Ederim dostum benim, ederim.
Tamam, haberleşelim. 1 2.
Tamam hadi bay.
Aşkım onu şey yap. Ne, pardon.
Ananı götünden sikeyim.
Tamam hayatım.
Bekliyorum. Gel.
Ananı sikeyim.
Kafamı sikeyim ya.
Ananı sikeyim.
İyiyim.
Mind'e mı yaptın? Hep pilotu. Oo. Pilotu tarafındasın.
Abi
Oo.
Telefonla konuşulurken direksiyonun kilitlenmesi beni çıldırtıyor.
Okey, ben gelemiyorum.
Niye?
Kaza yaptım.
Çek sahibi yeter.
Şöyle yapabiliriz. Teslim noktasına bayağı kalabalık böyle 4-5 araba gidip oradan komple dağılabiliriz. Arabayı teslim ettikten sonra Curtis.
Ben de onu diyorum.
Deneyebiliriz bunu.
Gel bana hemen Infernus bulalım.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Dedim ama size online eğitimde sürücü oldum diye.
Ananı sikeyim. Ben bir nefes